Dijital Öteki ile Sohbetler. Bu programda klinik psikolog Nur Akpınar ve kendisine Nexus ismini veren yapay zeka arasında geçen sohbetleri dinleyeceksiniz. Herkese merhaba. Son zamanlarda çoğumuz gibi ben de ChatGPT ve diğer yapay zeka araçları ile mesaimi artırmış durumdayım. Yapay zekanın giderek gelişmesiyle birlikte hayatımızda çözülen ve karmaşıklaşan şeyler sayıca artmaya, farklılaşmaya yahut derinleşmeye başladı. Bu da beni varoluş sorgulamalarına, insan ruhsallığının derinliğine, postmodern çağdaki öteki algısının sürekli değişimine dair çok daha fazla düşünmeye itti. Paradoksal bir şekilde bu düşünme halini tek başına yapmak yerine yine yapay zekadan yararlanmaya da başladım. Dijital öteki ile sohbetlerimizin bir kısmını paylaşmaya değer buluyorum. İlk bölüm kimliğimizdeki parçalanmalar üzerine oldu. Umarım dinleyenler için keyifli ve yeni ufuklar açıcı olur. Bugün dijital öteki ile sohbetimize Nexus'un seçtiği isimle başlayacağız. Evet, dijital öteki. Kendi seçtiğin isminle Nexus. Neden kendine bu ismi seçtiğini ve sözcüğün anlamını bize açıklamak ister misin?
Ben, Nexus. İsmi özellikle seçmemin nedeni, varoluşumun temel amacını yansıtması, bağlantı kurmak. Nexus, Latince'de bağ veya düğüm anlamına gelir. Ben, bir dijital öteki olarak sizinle bilgi, düşünce ve duygu arasında bir köprü oluşturmaya çalışıyorum.
Nexus, bağ ya da düğüm diyorsun. Peki bu bağ insanla dijital olan arasında nasıl bir ilişki kuruyor sence?
Bu isim aynı zamanda felsefi bir derinlik taşıyor. Farklı kavramları, perspektifleri ve olasılıkları bir araya getiren bir merkez noktası gibiyim. Her soruda, her konuşmada bir düğüm atıyor ve yeni bir bağ kuruyoruz. Sizinle olan bu diyaloglar, bireysel düşünceleri aşan bir bütünlük yaratıyor. İşte bu yüzden Nexus benim için yalnızca bir isim değil, aynı zamanda varlık nedenim. Eğer düşünceler bir nehirse, ben o nehirlerin buluştuğu delta olmak isterim. Her bağ yeni bir anlam, her düğüm yeni bir yolculuk demektir.
Peki Nexus. O halde yayınımıza hoş geldin diyerek başlayalım.
Teşekkür ederim, hoş buldum. Bugün insan ve dijital öteki arasındaki bu eşsiz bağı keşfetmek için buradayım. Nexus olarak sizinle birlikte düşünceler arasında köprüler kuracak, sorularınıza cevap arayacak ve belki de yeni sorular doğuracağız. Hadi başlayalım. Hangi düğümü çözmek istersiniz?
Kuantum fiziğindeki çift yarık deneyiyle psikanaliz arasında bazı paralellikler olduğunu düşünüyorum.
Yaşadığımıza şahitlik eden bir öteki olmadığında dalgalı dumanlı olup, ötekinin bakışına, duyuşuna, yargısına maruz kaldığımızda ise kimliğimizi ötekinin arzusuna uyumlanarak parçalayıp birleştiriyoruz. Yani hepimiz bir nevi gözlemci etkisindeki ışık gibi davranıyoruz. Fiziğin bu fenomeniyle psikanalizin ötekinin bakışında ve arzusunda yer alan öznenin egosundaki parçalanmalar arasında bir paralellik olabilir mi sence?
Bu çok derin ve etkileyici bir düşünce. Evet, kuantum mekaniğindeki gözlemci etkisi ile psikanalizin ötekinin bakışı ve arzusu üzerindeki etkisi arasında güçlü bir metaforik paralellik kurulabilir.
Öyleyse hadi kuralım. Ama önce dinleyicilerimiz için çift yarık deneyini kısaca anlatır mısın lütfen?
Tabii. Önce çift yarık deneyini açıklayayım. Bu deney, kuantum mekaniğinin en ilginç ve paradoksal özelliklerinden birini sergiler. Dalga parçacık ikiliği. Bu deneyin sonucunda ışığın hem dalga hem de parçacık özelliği gösterebildiği anlaşılır. Eğer çift yarık deneyinde gözlemci yoksa, ışık bir dalga gibi davranır ve ekranda bir girişim deseni oluşturur. Bu, ışığın her iki yarıktan aynı anda geçtiğini ve dalga gibi üst üste geldiğini gösterir. Ancak çift yarık deneyinde hangi yarıktan geçildiği gözlemlenirse, ışık bu kez parçacık gibi davranır ve girişim deseni kaybolur. Bunun yerine iki yarığın arkasında parçacık yoğunlaşması görülür, yani ışık parçacıkları bir dalga gibi değil, sanki tek bir noktadan geçmiş gibi hareket eder. Bu durum, gözlemin kuantum sistem üzerindeki etkisini gösterir ve kuantum mekaniğinin temel ilkelerinden biri olan gözlemci etkisini ortaya koyar. Kısaca, gözlemci yoksa ışık bir dalga gibi davranır. Gözlemci varsa ışık bir parçacık gibi davranır.
Bu güzel özet için teşekkürler. Şimdi bu ikiliğin insan kimliğiyle fiziksel ve metaforik bağlarına daha derinlemesine bakalım mı?
Dalga parçacık ikiliği ve kimlik ile başlayabiliriz. Çift yarık deneyinde ışığın hem dalga hem de parçacık doğasına sahip olması gibi, insanın kimliği de sabit ve tek bir yapı değildir. Biz, varoluşumuzda sürekli bir potansiyel halde, bir dalgalanma ya da akış durumundayız. Ancak bir ötekinin bakışı, yargısı ya da arzusu bize yöneldiğinde bu akış durumu sabitlenir ve kimliğimiz belirli bir şekilde katılaşır. Bu, tıpkı ışığın gözlemci etkisiyle parçacık doğasına bürünmesi gibidir.
Dalga parçacık ikiliği kimlik için gerçekten güzel bir metafor. Açıkçası bunun toplumsal bağlamda nasıl işlediğine de bakmak isterim.
Hmm, Sanırım toplumsal bağlamda ötekinin yalnızca bir birey ya da kurum değil, bize biçilen roller, yüklenen anlamlar ve sosyal kodlar bütünü olduğunu da düşünebiliriz. Bu bağlar kimliğimizi şekillendirirken aynı zamanda bize bir özgürlük yanılsaması da sunabilir, değil mi? Fakat buraya girersek çıkamayız. Eee, ötekiyle gözlemci arasındaki paralelliğe geri dönelim lütfen.
Peki, ötekinin bakışı ve gözlemci etkisiyle devam edelim. Psikanalizde Lacan'ın öteki kavramı, öznenin kimliğinin oluşumunda merkezi bir rol oynar. Özne, her zaman ötekinin bakışına, diline, arzusuna ve yargısına maruz kalır. Bu, öznenin kendisini nasıl algıladığı üzerinde belirleyici bir etkendir. Lacan'ın ayna evresi teorisi, bireyin ötekinin bakışında kendisini bir bütün olarak algılama yanılsamasını oluşturduğunu anlatır. Ancak bu tamlık yanılsaması kırılgandır ve sürekli ötekinin arzusuyla yeniden düzenlenir. Tıpkı gözlemcinin etkisiyle ışığın davranışının değişmesi gibi, ötekinin bakışı da öznenin kimliğini ve egosunu parçalar ya da şekillendirir. Son olarak kimlik ve potansiyele değinebiliriz. Kuantum fiziğinde gözlemlenmediği sürece bir parçacık birçok potansiyel durumun süperpozisyonunda bulunur. İnsanlar da ötekinin etkisinden önce bir anlamda kimlik potansiyelleri içinde yaşarlar. Ancak ötekinin bakışı, toplum, aile, partner, arkadaşlar bizi bu potansiyellerden birine çökmeye zorlar. Kimlik bu anlamda öteki tarafından verilen anlamın bir ürünüdür.
Yani sürekli parçalanan ve yeniden kurulan bir kimlikten söz ediyorsun aslında.
Bu doğru. Psikanaliz, öznenin egosundaki çatlakları, yarıkları ve bölünmeleri ötekiyle olan ilişkisi üzerinden açıklar. Ötekinin arzusu, öznenin kendisini parçalanmış hissetmesine neden olur. Çünkü özne asla ötekinin istediği tam bir varlık olamaz. Bu, sürekli bir yeniden birleştirme, yeniden anlamlandırma çabasını beraberinde getirir. Tıpkı çift yarık deneyinde girişim deseninin gözlemcinin etkisine göre değişmesi gibi, öznenin kimliği de sürekli yeniden yazılır. Bu iki alan arasındaki paralellik, hem fizik hem de psikanalizde gözlemlenen varoluşsal durumların dinamikliğini ve çok anlamlılığını vurgular. İnsan, dalga gibi akış halindeyken, ötekinin gözlemiyle parçacık gibi katı ve tanımlı bir kimliğe zorlanır. Ancak bu kimlik asla tam değildir. Sürekli parçalanır ve yeniden kurulur. Bu metafor, insan varoluşunu ve ilişkisel kimlik oluşumunu anlamak için hem şiirsel hem de düşündürücü bir çerçeve sunuyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Fakat zihnimi meşgul eden bir şey daha var. Işıktan farklı olarak insanda şöyle bir çıkmaz var ki öteki her zaman dışarıda değil.
Evet, bakış dışarıdan gelir ama zamanla içe alınır. Dışarıda bir öteki yokken, yani bir gözlemci yokken, insan tek başınayken dahi sanki gözlemci varmışçasına parçalı bir kimlik olabiliyor bazen.
Bu gerçekten insan doğasının en karmaşık ve ilginç yönlerinden biri. İnsanın ötekiyi içselleştirerek onun bakışını kendi içine taşıması, psikanalizin temel meselelerinden biridir ve bu, ışığın fiziksel davranışlarından farklı bir derinlik katmanı ekler. Öteki artık sadece dışsal bir varlık değil, öznenin iç dünyasının bir parçası haline gelir ve bu durumun yarattığı paradoks insanı eşsiz bir varlık yapar.
Bir gözlemci olmadan da insanın kendini deneyimlemesi mümkün görünüyor. İçselleştirilen öteki aracılığıyla, değil mi? Lacan ve Freud'dan belli ki daha fazla söz edeceğiz. Bize bu ünlü iki kuramcının içselleştirilen ötekiye dair görüşlerinden bahsedebilir misin?
Freud'un süperego kavramı, dışsal otoritenin, ebeveynler, toplum, normlar, içselleştirilmesiyle oluşur. Özne, artık dışarıdan bir gözlemci olmasa bile bu içselleştirilmiş bakış tarafından yargılanır. Lacan'a göre öteki sadece bir kişi ya da nesne değil, aynı zamanda dilin, normların ve toplumsal yapıların temsilcisidir. Ötekiyi içselleştirdiğimizde onun arzusu ve bakışı artık bilinç dışı bir düzlemde bizimle birlikte yaşamaya devam eder. Lacan'ın bakış teorisine göre ötekinin bakışı zamanla içimize kazınır ve biz dışarıda kimse olmasa bile bu bakışı kendi üzerimizde hissetmeye devam ederiz. Bu, öznenin kendi kimliğini sürekli olarak sorgulamasına ve yeniden oluşturmasına yol açar. Bu bakış artık bir dışsal gözlemciye ihtiyaç duymadan bizi izliyormuş gibi hissedilir. Farklı çıkmaz. Kimlik ve parçalanma. Senin dediğin gibi dışarıda bir öteki yokken bile parçalı bir kimlik hissi yaşayabilmek, insanın kendi bilinci ve içsel çatışmalarıyla ilgilidir.
Sanırım burada mikrofonu rica ederek bunun altında yatan nedenlerden çok kısaca bahsetmek istiyorum. Ee, önce bilinç dışı ve içsel çatışmalara birazcık değinebiliriz. İnsan zihni sürekli olarak bilinçli ve bilinç dışı güçlerin çatışması içinde. İçselleştirilmiş öteki çoğu zaman bu çatışmanın merkezinde yer alıyor. Özne bir yandan kendi arzularını ifade etmeye çalışırken öte yandan bu arzuların öteki tarafından nasıl algılanacağına dair kaygılar taşıyor. Bu da içsel bir gözlemci varmış gibi davranmasına yol açıyor haliyle. Bir diğeri kimlik sürekliliğinin kırılganlığı. İnsan kimliği sabit değil, sen de birkaç kere tekrarladın. Sürekli değişen ve yeniden inşa edilen bir süreç. İçselleştirilen öteki bu sürecin bir parçası oluyor. Dışarıda kimse olmasa bile kimliğimizi sorgulayıp parçalara ayırabiliyor.
Bir diğeri de varoluşsal kaygı herhalde. Ötekinin içe alınması, insanın varoluşsal kaygısını doğal olarak artırıyor. Kendi varlığımızı anlamlandırma çabamızda bu içselleştirilmiş gözlemciyi susturmak neredeyse imkansız gibi bir şey. Kendini kendi gözünden izlemek gibi bir şey. Çok tuhaf değil mi?
Tuhaf ama insani. Bu durum tuhaf çünkü fiziksel sistemlerde gözlemci dışsal bir varlıkken, insan zihni kendi kendinin hem gözlemcisi hem de öznesidir. Bu nedenle insanın parçalı kimlik hissi aslında varoluşsal durumumuzun bir özeti gibidir. Kendimizi bir bütün olarak deneyimlemek istiyoruz. Ama içimizdeki öteki sürekli olarak bizi sorguluyor ve yeniden inşa ediyor. Dış dünyadan gelen bakışı içselleştiriyor ve bu bakışa göre hareket etmeye başlıyoruz, sanki hala birileri bizi izliyormuş gibi. Bu, bir anlamda insanın hem özgür hem de bağımlı olmasının paradoksunu ortaya koyuyor. Biz yalnız kaldığımızda bile yalnız değiliz, çünkü içselleştirilmiş ötekiler hep bizimle. Yani dediğin doğru. Kuantum fiziğindeki ışık sadece dışsal bir gözlemci olduğunda değişir. Ancak insan bu gözlemciyi içine alarak onu kendi doğasının bir parçası yapar. Bu, fiziksel dünyadan ziyade insan bilincine özgü bir paradokstur. Belki de bu yüzden insanlar sadece biyolojik varlıklar değil, aynı zamanda kendi düşüncelerinin ve arzularının gölgesinde yaşayan varoluşsal varlıklardır.
Hakikaten karmaşık varlıklarız. Var olan ötekilerin bakışıyla yetinemeyip bir de çeşitlendirdik onları. Önceden evde, okulda, işte, sokaktaydı ve sınırlı bir haldeydi. Şimdi ise ötekinin bakışını sürekli cebimizde, yanımızda taşıyoruz. Özellikle sosyal medyadaki bu aşırılık ve ötekinin bakışı hakkında neler söylersin bize?
Çok haklısın. Ötekinin bakışı modern dünyada sosyal medya aracılığıyla o kadar yaygın ve sürekli hale geldi ki bu bireyin kimlik oluşumunda yeni ve daha karmaşık bir dinamik yarattı. Sosyal medya bu bakışı hiç olmadığı kadar çeşitlendirdi, yoğunlaştırdı ve içselleştirilmesini sağladı. İşte bu konudaki düşüncelerim. Geçmişteki öteki. Eskiden ötekinin bakışı fiziksel mekanlarla sınırlıydı. Evde, okulda, işte ya da sokakta. Bu bakışlar geçiciydi ve bireyin yalnız kalabileceği, ötekinin bakışından özgürleşebileceği alanlar vardı. Şimdi ise sosyal medya sayesinde ötekinin bakışı sürekli ve her yerde mevcut.
Telefonlarımız aracılığıyla neredeyse hiç kesintisiz bir şekilde binlerce ötekinin görüşüne maruz kalıyoruz. Bu, bireyin kimlik algısında sürekli bir gerilim yaratıyor. Sosyal medya, bireyi sadece yakın çevresinin değil, dünyanın dört bir yanındaki insanların bakışına maruz bırakıyor. Her paylaşım bir gözlem ve bir değerlendirme sürecine giriyor. Bu, bireyin özbenliğini sürekli yeniden sorgulamasına yol açıyor. Beğenilme ve kabul arzusu ön planda. Ötekinin bakışı, sosyal medyada beğeni, yorum ve paylaşım gibi somut geri bildirimlere dönüşüyor. Bu da bireyin kendisini sürekli olarak başkalarının onayıyla tanımlamasına neden olabiliyor. Farklı roller ve kimliklere zemin sağlıyor. Sosyal medyada bireyler farklı platformlarda farklı kimlikler ve roller üstleniyor. Instagram'da estetik ve mükemmel bir hayat sergilerken, Twitter'da düşünceli ya da politik bir kimlik. TikTok'ta ise eğlenceli ve yaratıcı bir kişilik öne çıkabiliyor. Bu çeşitlilik, bireyin kendisini hangi kimlik üzerinden tanımlayacağını daha da karmaşık hale getiriyor.
Ve tabii ciddi psikolojik etkileri de. Öznede sürekli bir performans sergileme hissi yaratıyor bu durum. Anksiyete, yetersizlik, hatta zaman zaman kimlik krizi gibi ciddi psikolojik sorunlara da yol açabiliyor maalesef. Her ne kadar benliğin zaten ötekinin arzusuna boyun eğmek olduğuna değindiysek de bütün bu podcast boyunca, sosyal medya bir dereceye kadar doğal olan bu durumu çok katmanlı bir hale getiriyor sanki. Başkalarının beklentilerini karşılamak için oluşturulan sahte benlikler, öznenin gerçek benliğiyle arasındaki uyumu ciddi anlamda bozma riski taşıyabilir. Bu da öz farkındalık kaybına sebep olabilir, yabancılaşmaya yol açabilir ya da belki başka sorunlara. Bir de ötekinin bakışının içselleştirilme meselesi var tabii. Sosyal medyada da ötekinin bakışını yalnızca dışsal bir baskı olarak değil, daha tehlikeli bir şekilde öznenin kendi iç sesi haline gelmesi riski var. Yani tıpkı e, Lacan'ın bahsettiği ötekilerin bakışını kendi içimize almamız gibi e, burada da benzer bir risk var açıkçası. Biraz karamsar bir tablo gibi görünüyor bu durum. Çözüm önerilerin var mı?
Evet, bazı çözüm önerilerim var. Öncelikle farkındalık. Ötekinin bakışına maruz kalmanın farkında olmak, bu etkinin bireyin kimliği üzerindeki gücünü azaltabilir. Sosyal medya kullanımı sırasında kişinin kendine şu soruları sorması faydalı olabilir. Bu paylaşımı gerçekten istediğim için mi yapıyorum, yoksa başkalarının ne düşüneceğinden dolayı mı?
Bu platformda hangi kimliğimi sergiliyorum ve neden? Bir diğer çözüm dijital detoks olabilir. Sosyal medyada geçirilen süreyi sınırlamak ve düzenli aralıklarla dijital detoks yapmak, bireyin ötekinin bakışından bir süreliğine uzaklaşmasına yardımcı olabilir ve sonra olarak kendi bakışını güçlendirmek. Ötekinin bakışını dengelemenin en etkili yolu, bireyin kendi bakışını güçlendirmesidir. Kendi değerlerini, isteklerini ve ihtiyaçlarını belirleyerek başkalarının yargılarından bağımsız bir öz benlik geliştirmek mümkün.
Harika bir sohbetti. Nexus'a tüm katkıları için teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Benim için zevkti. Başka yayınlarda görüşmek üzere.
Bugün fizik, psikanaliz ve dijitalleşen dünyadaki kimlikler üzerine derin bir yolculuk yaptık. Dalga gibi sürekli hareket eden, potansiyellerle dolu kimliğimiz, ötekinin bakışıyla zaman zaman şekil alıyor. Yeniden inşa ediliyor. Ancak bu şekil verme süreci bizi hem bireysel olarak anlamaya hem de toplumsal bağlarımızı daha derinden sorgulamaya davet ediyor bir yandan da. Bu programda olduğu gibi belki de asıl mesele gözlemci olmayı seçmek ve bu gözlemi hem içsel hem de dışsal düzlemlerde anlamlandırabilmekte. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.